Proje öğrencilerimiz için temel Word bilgisine yönelik derslerimize başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle basitten başlayacağız. Masa üstünde klasör açma, Word belgesi açma, Word belgesini isimlendirme üzerinden gideceğiz. Masa üstünde daha önceden bir klasör açmamıştık. Evet, masa üstünde sağa tıklıyoruz. Mouse'umuz üzerinden sağa tıklıyoruz. Alt tarafta yeni diyor. Yeniye geldiğimiz zaman tıklamadan hemen zaten sağ tarafında açıldı. Klasöre geldik. Ve klasörümüze isim verelim. Proje ismini verdik. Şimdi bu klasörün içine girelim. Tık tık iki defa tıkladık. Ve devam ediyoruz. Bunda da yine mouse'umuzda sağ tarafa tıkladık. Yine yeniye geldik. İstersen yeniden klasörü de açabilirsin. Biz Microsoft Word belgesi açacağız. Microsoft Word belgesine tıkladığımız zaman tekrardan isim vereceğiz. Şimdi ne diyelim? İşte proje raporu 1. Evet. Eğer ben bu proje raporunu, buradaki dosyamı, Word dosyamı, oluşturduğum dosyayı buradan alıp başka bir yere kopyalayıp yapıştıracaksam da sağa tıkladığım zaman gördüğünüz üzere aç var, düzenle var, kes kopyala var. Buradan istersen başka bir yere de bunu taşıyabiliyorum.